Tam içeri girerken benim fotoğrafımı çek yolla. Ne oluyor oğlum ya? Benim gözüm arkada değil. Ben Savaş'a güveniyorum. Öyle dışarıdan baktığın zaman iyi bir baba değilim belki ama... iyi bir evlat yetiştirmişim. Bu da bana yeter. Tamam mı oğlum? Rıza. Tamam, tamam. Ne oluyor oğlum ya? Dünyanın sonu mu lan? Savaş sen ne istersen yapar. İş tutarsın. Sen de patron olursun be.
Ben bir şey istemiyorum efendim. Siz hakkınızı helal edin yeter ya.
Ya ne demek ya? Ettim gitti. Helal olsun. Ya istemiyorsan Savaş'ın yanında durursun. Ömür vefa ederse görüşürüz yine. Tülüne söyledim seni evlendirecek. Torunlarımı alır beni ziyarete gelirsin. Tamam mı? Hadi tamam. Hadi tamam. Hadi. Tamam dedim ya. Hadi tamam.
Sonunda baba. Sonunda.
Konum geldi. Bas bas. Beykoz tarafına bas bas.
Ben sözümü tuttum. Bir gün Londra'dan tekrar geleceğim. Bu kez seni alıp götürmek için. Seni seviyorum.
Ne oldu?
Meryem'in yeri geldi.
Şükür. Baban?
Teslim olmuş.
Ya Burcu hiçbir şeyim yok ya. Haber falan hiçbir şeyim yok. Bak ben gerçekten aklımı yitireceğim.
Beliz sakin ol, bulacağız zaten. Herkes seferber oldu, herkes Oktay'ı arıyor.
Komiserim gelebilir misiniz?
Ne oldu Oktay mı? Yerini mi buldunuz?
Sen kal burada.
Babanızın intikamını aldınız. Tebrik ederim. Kontrole mi geldiniz? Ben sözümü tuttum. Ne oluyor?
Sözünüz batsın, intikamınız batsın hepinizin. Beliz! Söyledi mi yerine? Nerede?
Söylemiş. Gerisini oğlum Savaş bilir.
Berk.
Alo. Beliz neredesin?
Emniyetteyim ben. Seni çok merak ettim. Yurdal buradaydı, teslim oldu.
Sonunda Beliz. Sonunda aldım babamın intikamını. Havaalanında buluşalım.
Tamam, bırak şimdi. Oktay'ı gördün mü? Fark ettim seni.
Polise söyle, Beykoz Tepesi'ndeki eski fabrikaya gelsinler. Oktay burada.
Berk. O ses neydi Berk? Berk! Berk!
İspiyonladın mı lan?
Öleceksin. Bu sefer temelli.
Ya ama ne yazık ki sen göremeyeceksin. Seni zaten hiç sevmemiştim kurusu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.